Evet, herkese merhabalar. Ee, Instagram'dan sormuştum YouTube'da neyin konuşulmasını istersiniz diye. Genellikle gelen sorular ve konuşulmasını istedikleri konular ölüm, ölümden sonra hayat, ölümden sonra hayatın devamlılığı ile ilgili um, konuşmamı istediler ya da fikirlerimi söylememi istediler. <laughs> Tam da bunu düşünürken şöyle bir e, tişört giymişim. Burada ne yazıyor? Varış belirsiz ya da işte varış bilinmiyor gibi bir üzerinde yazı olan bir tişört. Tabii normal bir e, ilahiyatçı değiliz sonuçta biz. Normal bir bilim insanının, e, tıpla, bilimle uğraşan birisi için ölümden sonra hayatı konuşmak nasıl bir şey olabilir? Bir felsefeci, bir filozof elbette ki ölümden sonraki hayatı konuşabilir. Ama tabii ki beyin bilimleri açısından bakıldığı zaman aslında bir sinir bilimci, bir beyinle uğraşan kişinin sorması gereken soru, hep söylüyorum. Ölümden sonra zihnin ya da bilincin, deneyimlerimizin devam edip etmeyeceği konusunda kanıtların olup olmadığıdır. Tabii daha önce yazdığım, özellikle ilk baskısı Ötealem, ikinci baskısı Ötealem, ilk baskısı Ölüm Sözlük diye kitabım vardı. Aynı kitap aslında, farklı baskılar yayın evlerinden olunca isim değişti. Orada bu konuları genişçe ele alıyorum aslında. Ölümü tamamen eldeki bilimsel, e, felsefi, metafizik dayanakları üzerinden ele alıp ölümün ne olduğu, e, ölümden sonra e, bir şeylerin devam edip etmediği konusunda elimizde kanıtlar olup olmadığını gözden geçiriyorum ayrıntılı olarak. Tabii birçok soru var insanın aklında. Ölüm konusu genellikle bazı kişilerin korktuğu ve ölüm kelimesini bile duymak istemedikleri, üzerinde konuşmak istemedikleri bir kelime. Ama bir söz var. Nihai zafer daima ölümündür. Sonuçta hepimiz bir şekilde bu gerçekle karşılaşacağız ve sonrasında gidip gelen de seferinden olmadığına göre neyle karşılaşacağımız konusunda sadece bize dini metinlerin, hatta dini metinlerin aslında bile işte Kur'an'da bile çok ayrıntılı ölümden sonrasıyla ilgili bir şey yoktur. Ama tabii ki rivayetler ve hadislerle ilgili yorumlar sayısız.
Peki o zaman neler söyleyebiliriz? Yani buradaki soru esasında şu değişik şekillerde ifade edilebilir. Öldüğümüzde gerçekten ölür müyüz? Yani bütünüyle her şeyimiz ortadan kalkar mı? Yoksa bir şeyler devam eder mi? Ya da biz öldükten sonra bedenimiz bedensel bütünlüğünü kaybettikten sonra hmm, geri kalan yapı her neyse bir deneyim yaşar mı? Ya da bir e, Descartes'in e, düşünüyorum öyleyse varım dediği cogito ergo sum ondan sonra da devam eder mi varlık olarak ya da düşünen bir öz olarak ya da düşünen bir töz olarak? Dolayısıyla sorular büyük. Çünkü bu büyük sorularla ölümün gelecekte olabileceğini düşünen tek canlı insan türü ve ölüm kapıyı çaldığı zaman kapıyı kapamak ya da işte kapıyı yüzüne kapamak gibi bir seçeneğimiz yok. Dolayısıyla bu gerçekle karşılaşacağız. Dolayısıyla biz tabii ki ilahiyatçı değiliz. İlahiyatçı için eğer kabul ediyorsa ruh kavramı ölümden sonra devam eder. Ama bizim açımızdan zihin, bilinç, deneyimin devam edip edemeyeceği ölümden sonra önemli ve et beynimiz yokken de bu deneyim devam eder mi? Esas soru aslında budur. Ya da öbür dünyada bu dünyadaki gibi her gün uyanıp yeni deneyimlerle mi devam edeceğiz? Ee, ya da işte bu organik bedenimiz ortadan kalktıktan sonra yine de varlığımızı hissedip ya da tırnak içinde canlı hissedebilecek miyiz? Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman aslında sorular büyük ve sorular değişik şekillerde sorulabiliyor. İstediğiniz kadar sorulara espri de yükleyebilirsiniz ama olayın gerçeği ne? Bir şekilde hepimiz e, ölümle karşılaşacağız. Tabii başka sorular da aklınıza gelebilir. Yani öldükten sonra mekansal olarak başka bir boyuta mı geçeceğiz? Yoksa e, tamamen e, bu, bu, bu evren içerisinde başka bir enerji formu olarak mı varlığımızı devam ettireceğiz? Tabii burada bu düşünceden her ne kadar kaçsak da tabii bazı kaygı bozukluğu olan insanlar vardır. Gerçekten ölüm korkusunu ciddi şekilde yaşıyorlar. Ee, benim genel düşüncem şudur ve bunu birkaç bir, bir, birçok kez test etmişimdir.
Ölümden korkuyorsanız bir şekilde yüzleşmek gerekiyor ve ölümün üzerinde düşünmek, ölümü anlamak, ölümden sonrasıyla ilgili neler olabileceğine Gazali'nin yazdığından başka kaynaklar üzerinden de okuyup devamlılığımız, yani survival, varlığımızın devam edeceğiyle ilgili başka kanıtlar olup olmadığına bakmak gerekiyor açıkçası. Çünkü meşhur reenkarnasyonla ilgilenen profesör, doktor, e, psikiyatr Ian Stevenson var. Ian Stevenson şöyle diyor: fiziksel ölümümüzden sonra yaşayıp yaşamadığımız hakkında bir fikre sahip olmaktan zor bela kaçınırız. Doğrudur, bundan zor kaçınırız. Daha sonra ölümden sonra yaşamak ve yaşamamak dışında üçüncü bir alternatif yoktur. Yani yüzde elli bir seçeneğimiz var. Ya devam edeceğiz ya da devam etmeyeceğiz. Devam etmek yaşamak manasına devam ediyor, anlamına geliyor ama tabii ki bu dünyada bedenimiz aracılığıyla e, deneyimlediğimiz e, birçok şey söz konusu. Duyular, algılar, duygular, düşünce dünyamız, birçok şey oluşuyor bunların sonucunda. Dolayısıyla öbür varlık aleminde ya da öldükten sonra devam edeceksek orada da aynı e, yoğunlukta mı bunları yaşayacağız, yoksa bir karıncanın kendi karıncanın bir gezegendeki e, sadece koloni içinde varlığını belki fark ediyordur ama gezegendeki o minik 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 yapısı ve e, e, çok küçük yapısının üstten farkında olmayışı gibi bir şey mi e, gerçekleşecek, bunu bilmiyoruz açıkçası. Tabii biz kaynak olarak neyi kullanıyoruz? Bir dini, dinin bize söylediklerini, yani vahyin bize söylediklerini ya da İbrahimi dinlerin bize söylediklerini önce dikkate alıyoruz. Nedir bu? İbrahimi dinlerin temel özelliği bir tanesi Tanrı'nın varlığını bize bildirmek. İkincisi de ölümden sonraki hayatın varlığını bildirme şeklinde İbrahim dinlerin iki tane temel özelliği var. Aslında ölümden sonraki devamlılığı ya da durumu inceleyen bir bilim dalı da var. Bilim dalı demeyelim de bir bilim, çünkü deneysel ampirik bir şey. Eskatoloji denen bir kavram var ve bunun altında inceleniyor aslında ölümden sonraki süreçlerin dini olarak devam edip etmediği ya da nasıl bir şey olacağına dair.
Tabi İbrahimi dinlerde ne var? Ahiret kavramı var. Yani öldükten sonra dirilip sonsuza kadar içinde kalacağımız yer, öbür dünya, öbür alem ee, ya da ötealem. Ee, tabii ki e, bizim açımızdan bakıldığı zaman ölümden sonraki hayatın temel e, şeyi işte kıyametten sonra dirilme hali, yani bas vardır. İşte iyiler ve kötüler e, durumuna göre e, ceza alacak. Bunun sonucunda da işte iyiler e, cennete, kötüler cehenneme e, gidecekler. Tabii burada İlahiyatın bu eskatoloji dalı tabii ki e, e, öte alemle ilgili incelemeler yapıyor. İslam ilahiyatında da bu şekilde. Ama tabii ki e, Kur'an'a bakıldığı zaman, tabii ki ilahiyatçı değiliz ama en azından bu gözde geçirdiğim kısımları da var benim e, Öte Aleme Ölüm Sözlü kitabımda. Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetleri, onlarda öte alem e, vurgusu daha ön plandadır. Ancak e, Kur'an'daki, yani Kur'an dediğimiz Allah'ın kendi sözleri olarak kabul ediyoruz. Birincil kaynak olarak kabul ediyoruz. E, Ancak Kur'an'daki ahiret anlatıları <clears throat> e, daha çok var olanı e, bütünüyle olduğu gibi anlatma şeklinde değil, daha çok e, çağrışım e, yapıcı ve insanın dünyada yaşadığı nesneler ve sıfatlar alemine benzeterek anlatılan bir ahiret kavramı söz konusu. Dolayısıyla aslında öte alem insanların bildikleri şeyler üzerinden anlatılır Kur'an'da. Temel mesaj aslında basit ve sonuçta insan doğduğu kaynağa geri döndürülecektir şeklinde ayetler olduğunu da bazılarınız biliyorsunuz ve bu dünya hayatının geçici olduğu, ahiret hayatının ise devamlı olduğu konusunda ayetler var. Ee, tabii dünya Kur'an'da oyun ve eğlence yeri olarak kabul edilir. Ahiret daha canlı kabul edilir. Ee, ve tabii ki buradaki mesele de dünyadaki yapıp ettiklerimizin e, ya da yapıp edilenlerin e, öbür alemde ahiret hayatının e, kişisel hayatı orada belirleyici e, bir durum söz konusu ya da vaat söz konusu. Dolayısıyla dünya denilen yer, yani et dünya burası aslında bizim açımızdan bakıldığı zaman Geçici olan bir yer ve esas olan, devamlı olan, kalıcı olan yer e, ahiret hayatı, yani el-ahire denilen yerdir ve e, sürekli bulunan bir yer olarak tasvir edilir. E, tabii Kur'an konusu ya da İslam dininin e, anlatısı bizi uzmanlığımız değil ama bunları Öte Alem kitabımda uzun uzun anlatmışımdır. Ee, en azından anladığımız kadarıyla diye söyleyebilirim. Burada tabii Kur'an'daki eskatoloji tarifi, yani e, öte alem tarifi nedir? Ölümle ruhun ayrılması. Daha sonra da nedir? Berzah alemi vardır. Berzah zamanı vardır, pardon. Bir zaman berzahta kalınıyor. Bu e, Müminin suresinde geçiyor. E, doksan dokuz ve yüzüncü ayetlerde. Daha sonra da ahirette dirilme ortaya çıkıyor. Tabi buradaki şey İslam açısından böyle. Hristiyanlığı, Yahudiliği ya da diğer e, ayrıntıları bilmiyorum açıkçası ama hepimiz bunları herhangi bir e, ansiklopediden, internet kaynaklarından bulabiliriz. Bizi tabii ilgilendiren şey esasında buradaki olay, e, vahyin vaadi dışında öte alemle ilgili kanıtlar var mı? Yani vahiy bize bunları söylüyor ama bunun dışında bizim kendimizin bulabildiğimiz, dikkatimizi çeken e, öte alemin ya da varlığın devam ettiğine, e, dinin bize sunduğunun dışında elimizde başka kanıt var mı? Esas büyük soru aslında bu. Tabii burada diğer bir şekilde de şöyle sorulabilir. Yani biz öldükten sonra bilincimizin, belleğimizin, kişiliğimizin e, devam ettiğine dair bilimsel, teorik, düşünsel, felsefi, metafizik kanıtlar var mı? Esas olan şey aslında bu. Burada tabii ben bunları değişik şekillerde sınıflandırdım. Burada tabii aslında ölüm sonrası devamlılık için olası bir kanıt kategorisi oluşturdum kendimce. Bunlardan bir tanesi bilimsel ve felsefi kanıtlar, diğeri metafizik kanıtlar ya da dayanaklar, diğeri de parapsikolojiden gelen kanıtlar şeklinde üç kategori. Bilimsel ve felsefi kanıtlar içerisinde özellikle kuantum fiziğinden gelen kanıtları ilk sıraya koyabiliriz. Ee, ikincisi yine bilimsel olarak enerji ve madde dönüşümünden, birbirine dönüşmesinden kaynaklanan bilimsel kanıtları devamlılık açısından yorumlayabiliriz. Yine bilimsel kanıtlar içerisinde e, çoklu paralel evrenler teorisini koyabiliriz. Tabii bilimsel derken paralel evrenler de düşünüldüğü gibi hemen yanı başımızda ispatlanmış bir şey değil. Daha çok matematiksel bir kavram paralel evrenler ve teorik bir kavram. Ve bilimsel kanıtlığın diğer bir başlığı da belki şu olabilir. Ona da ayrıntılı gireriz. Yani bugün beyin bilimleri, nörobilim aslında monistiktir. Ya da materyalistiktir. Yani aslında bütün duygu, düşünce, davranışlarımızın beynimizden, et beyinden kaynaklandığını, beyin hasar görünce bunların kaybolduğunu ve e, e, dolayısıyla ölümle e, ölümle de e, et beyin ya da beyin hücreleri ortadan kalkınca da bu e, bütün e, deneyimlerimizin, zihnimizin, bilincimizin, yaşanmışlıklarımızın, belleğimizin, anılarımızın artık son bulacağını ve devamlı olmayacağını söylüyor. Fakat aslında bu monistik bakış açısı ya da materyalistik bakış açısı, hep söylüyorum ben e, değişik yerlerde, ispatlanmış bir e, bakış açısı değil. Buna ayrıntılı girebilirim ama şunu söyleyeyim öncelikle kısaca. Yani e, bence şöyle de bir şey olabilir. Yani biz gelişim sırasında e, normal beyin bilimi diyor ki işte zihnimiz, bilincimiz dış dünyadan deneyimler yaşayarak olgunlaşıyoruz. Beynimiz dış dünyaya göre şekilleniyor ve hazır bir yapı var. O da duygu, düşünce, davranışları bu şekillenme çevre uyarısıyla beraber yaşayıyor, yaşıyor ve deneyimliyor. Fakat aslında belki de şöyle bir durum vardır. Biz anne karnında gelişirken ilk gelişen merkez sinir sistemi ya da sinir sistemimiz ikinci haftada gelişiyor. İlk gelişen ve e, muhtemelen anne karnında merkez sinir sistemi gelişirken beynimiz e, gelişimi sırasında belki de evrensel bir enerjiyle, evrensel bir bilinçle, maddenin evrensel yapısında olan o süptil tözle, özle bir bağlantı kurup beynin niteliksel olarak farklı bir şekil almasıyla bilinçli ve zihin dünyamız ortaya çıkıyor ve sanki beynimiz burada bir arayüz olarak devreye giriyor. Aynı bir radyo gibi. Radyodan ses duyarsınız ama aslında nedir olay? Radyo yayını başka yerden yapılır. Radyo bir arayüzdür. Radyonun bozulması, beyninizin bozulması, felç geçirme, baş kaza geçirme, beynin hasar alması elbette dilinizi, davranışlarınızı, duygularınızı bozar. Ama aslında arka planda nedir? Radyoyu da bozar hasar verdiğiniz zaman ama yayın arka planda ana merkezde ya da serverda evrensel e, bilinç de devam eder gibi bir düşüncem de var açıkçası. Bunlar sadece düşünce değil, yani bu e, Her iki bakış açısı da, yani monistik bakış açısı da materyalistik ve bu benim dediğim de henüz ispatlanmış bir durum değil açıkçası. Diğer bir bakış açısı kategorik olarak metafizik dayanaklar. Metafizik dayanaklara şöyle denebilir. Öncelikle ölümden sonra bir şeyin devam etmediğine dair kanıtımız yok. Kanıt var mı diye soruyoruz ama kanıt, kanıt devam etmediğine dair bir kanıtımız yok elimizde. Dolayısıyla yine de bir olasılık barındırıyor. Bir de tabii metafizik dayanaklar içerisinde şu sayılabilir. Tanrı madem bizi yaratmış, kadiri mutlaktır, her şeye gücü yetendir, değil mi? O zaman Tanrı böyle bir devamlılığı da istediği zaman yaratabilir ve devam ettirebilir ve bunu mümkün kılar. Ee, bir diğer e, metafizik bakış açısı da kategorik olarak şu. Yani biz ölümden sonra <laughs> bir şeylerin devam edip etmediğini çok az kişi aramıştır spiritüalizmle beraber. Bunları ileriki YouTube yayınlarında anlatacağım. Yani bin yedi yüz seksenlerden sonra spiritüalizmin ortaya çıkışları, çıkışıyla medyumlukla, ötealemle bağlantı kurma çalışmaları olmuş ama ruh, ölen kişilerin ruhlarıyla. Belki de günümüzde doğrudan bu bağlantıyı kuramamamızın sebebi metafiziksel olarak doğru yere bakmıyor olmamamızdan kaynaklanıyor olabilir. Yani bu da bir olasılık içerisinde yanlış yere bakıyor olabiliriz. Diğer bir kategorik başlık da bilimsel, metafiziksel kategorinin yanında parapsikolojik kanıtlar. Bu da nedir? Yani birçok parapsikolojik hadise var. Ölüm döşeği sırasında vizyonlar var. Ölüme yakın yaşanan deneyimler var. Onların anlatılarında bir şeylerin beyin olmadan da beynin işlevsizliği durumunda devam ettiğine dair kanıtlar var. Yine parapsikolojik kanıtlar içerisinde şeyi sayabiliriz. Hmm, reenkarnasyon tırnak içinde kavramını. Çünkü onu da anlatacağım. Reenkarnasyon denen şeyin ben tekrarlı bir yeniden doğuş olduğunu düşünmüyorum aslında ama gerçek olan şey orada şu: ölen birisinin yaşadığı bir deneyimler doğan birisinde tezahür ediyor ve o kişi onu bir süre kendi anıları, kendi geçmiş yaşamında ya da kendi yaşamış gibi hissediyor. Bunu da önümüzde farklı bir YouTube yayınında uzun uzun reenkarnasyonu konuşuruz. Tabii parapsikolojinin en önemli kanıtlarından bir tanesi de e, Önceden bilme, uzaktan görme gibi bazı kavramlar var. Yani henüz daha gerçekleşmemiş, zamanda nedensellik zinciri oluşmadığı halde gelecekte bir olayı önceden bilebilme, beş duyunun ulaşamadığı uzak mekanlarda duyu dışı algıyla ne olacağını bilme. Yani insan zihninin aslında sadece kafatası içerisine beynin kendi etiyle sınırlı olmadığı, bunun dışına da uzandığını gösteren birçok parapsikolojik kanıt var. Bunları bilim dünyası kabul eder etmez ama gerçekten bu konuyu da ben uzun yıllardır konuşuyorum, yazıyorum, söylüyorum. İnsan zihninin kafatası dışına uzandığı, başka zihinlere temas edebildiği bazı durumlarda, geleceği önceden e, bazı durumlarda ve kişilerin e, algılayabildiğine dair e, bir sürü araştırma, kanıt var ve bunların e, bilimsel olarak nitelenememesi ya da nitelendirilmemesi e, kanımca e, ilgili kişilerin o makaleleri, yayınları doğrudan okumamaları ve gazete haberleriyle yetinerek böyle bir şey olmaz deyip geçmeleri. Bir de tabii böyle bir durum, yani gelecekte olmamış bir olay, uçağın düşeceğini, geçmişte biz Evrenin Dili nokta com web sitesi var. Orada da bu tür şeyleri kayıt altına alıyorduk. Uçak düşmesi önceden biliniyordu. Terör olayları önceden biliniyordu. Birçok olay önceden bilinebiliyordu bazı kişilerce. Ee, ya da kayıpların yeri, konumu bilinebiliyordu. Ee, bu aslında zihnin e, zaman mekan dışına taştığını gösteren bir e, kanıt, parapsikolojik bir kanıt. Dolayısıyla bununla ilgili çok fazla elimizde bilgi var. Bu konuları tabii önümüzdeki zaman içerisinde uzun uzun anlatırız ama e, öncelikle belki şundan bahsetmek lazım. E, kuantum fiziği tabii ki ölümden sonra devamlılık açısından bize çok şey söylüyor. Çünkü kuantum fiziğiyle elimizdeki olan madde uçup gitti. Maddenin yerini parçacıklar aldı bin dokuz yüz altmışlarda. Sonra enerji yumakları oldu. Sonra da titreşen dalgalar oldu. <laughs> Sonra da evren içerisinde geçici olarak tezahür eden, anlık tezahür eden e, görünümler haline döndü e, bütün gördüğümüz evren ve bizler. Tabii aslında böyle bakıldığı zaman aslında e, büyük patlamayla tekillikten beri işte on üç nokta yedi milyar yıl öncesindeki o sonsuz enerji içeren top iğne başı büyüklüğündeki yapı içerisinde bütün evren, bütün enerji bir aradaydı. Ve hepimiz oradan Bu tecelligah içerisinde, kozmos içerisinde e, tecelli olduk, şekillendik. Hala o bağımız bir şekilde devam ediyor. E, dolayısıyla aslında kuantum fiziği bizim e, maddi elimizden aldı ama bize aynı zamanda bir şey kazandırdı. E, maddenin ötesinde de aslında bir şeylerin olabileceğini ve özellikle kuantum fiziğindeki dolanıklık, dolaşıklık, uzaktan etki gibi e, kuantum fiziğine özgü durumlar ölümden sonra bir şeylerin devam edebileceği konusunda bize e, yine fikirler verdi ve kanıtlar sağladı. Dolayısıyla böyle bakıldığı zaman e, aslında kuantum fiziği, tabii bunu uzun uzun da anlatabiliriz ama bu konuda teori oluşturan birçok fizikçiler de var. Kuantum fiziğin kurucuları arasında var ya da işte daha sonra nörobilimciler arasında var. İşte John Eccles var, nörobilimci, David Bohm var, fizikçi, kuantum fizikçisi, Karl Popper var, bilim felsefecisi. Bunların oluşturduğu şeyler var. Daha bütüncül, daha evrensel bilinç bakış açıları var. Buna daha sonra tabii bu Carl Gustav Jung da katılmıştır. Ve dolayısıyla bir şekilde ölümden sonra kuantum fiziğinde devam edeceğimize dair e, ipuçları var. Bunun ayrıntıları çok. Ayrıntılarından zamanı gelince bahsedebiliriz ve uzun uzun bunu anlatabiliriz bir e, şey olarak, sunu olarak. Tabii buradaki diğer bir bakış ne? Bu monistik bakış, yani materyalist bakış gibi gözükse de bilim, e, beyin bilimlerinin, e, zihin bilimlerinin, psikolojinin, psikiyatrinin, nörobilimin bakış açısı aslında e, elimizde bunun başta da söylemiştim, yüzde yüz doğru olduğuna dair kanıtımız yok. Başta söylediğim gibi zihin ya da bilinç her neyse bu beynin içinde, yani içinde iç içe, tıpkı Aristo'nun maddenin içkin yapısında bulunan o entelektiyası gibi ya da maddenin yanında bitişik halde bulunabilir ya da maddeden ayrı dualistik, ayrı bir töz, ayrı bir öz olarak Descartes'in söylediği gibi bir zihin bilinç bulunabilir ve bu belki de dediğim gibi daha büyük bir evrensel şeyin gibi Spinoza'nın o panpsişik ya da İbn Arabi'nin o her yerdeki Tanrı'nın vücut bulması gibi bizim de ondan pay alarak, hatta belki pay almak deyince Platon da aklıma geldi. Platon'un idealarından pay alarak hepimizin zihni o evrensel zihinden, bilinçten pay alarak oluşuyor belki de. Ve sonra da aslına dönüyoruzdur. Bilemiyoruz aslında. Bunun dışındaki e, anlatılar e, tabii ki başka kanıtlar gerekiyor. E, onlarla ilgili tabii zamanı gelince dediğim gibi önümüzdeki haftalarda e, metafizik kanıtlardan e, ya da işte e, diğer e, dayanaklardan bahsedeceğiz. Parapsikolojik kanıtlarda ölüme yakın deneyimleri, reenkarnasyon vaka örneklerini ele alırız. Uzaktan algılama, geleceği bilmeyle ilgili kanıtlardan bahsederiz. Evet. Peki, bak yani elimde notlar var. Bir düzen içerisinde gidebilmek için ona, onu takip ederek anlatmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Çünkü <laughs> zihin uçuşuyor oradan oraya, oradan oraya. Evet, önümüzdeki haftalarda reenkarnasyon, ölüme yakın deneyimleri e, anlatarak ötealemle ilgili elimizde başka neler olduğu konusunda devam ederiz. Şimdilik tekrar görüşmek üzere.